Herkese koronalı bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine sevmiş olduğunuz bir ürün gösteriyorum. Hoparlörler var yine elimde. Kıngvox bir 10 santim midrange. Şöyle göstereyim size. Burada poşetin içinde şöyle bir şey çıkıyor. Bu kullanım kılavuzu tarzında bir şey. Bunu şöyle kenara alabiliriz. Bunun içinde şu kapakları geliyordu. Ben söktüm. Yani buradan çıkardım göstermek için. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz üzere zaten paketinde diğer hoparlörümüzün. İlk başta şu hoparlörümüzü alalım. Arkadaşlar, bu hoparlörümüzün kapağı görmüş olduğunuz üzere. Bunu şöyle kenardan basıp şöyle kapağı, şöyle de hoparlörümüz. Şunu şöyle çıkartabiliyorsunuz. Hoparlörümüzü gösterelim şöyle. Şurada bağlantı yerleri var. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde geliyor. Evet. Burada hoparlörümüzün arkasında gösterelim şöyle. Çok ağır bir hoparlör. Onu da belirteyim. Maksimum 300 watt verebiliyor. Şimdi kutusunu inceleyebiliriz. Şöyle göstereyim. Kutusu bu şekilde. Burada ürünümüzün özellikleri yazmakta. Biz bu hoparlörleri diğer aracımız olan Toyota Corolla efsane kasaya aldık arkadaşlar. Ön kapılara. Bunları takacağız. O araçta da güzel bir ses sistemi var zaten. Bunları da ek olarak aldık. Onun montaj videosunu da çekmeye çalışacağım. Bu videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.